Bugünler çok sıcak. Hem Ankara'da hem Covid açısından, sağlık açısından çok sıcak günler yaşıyoruz.
Evet.
Hem de hava açısından çok sıcak günler yaşıyoruz. İnşallah güzel günler gelecek Mahir'cim.
Umarım güzel gelişmeler olur hocam bizim için de.
Evet.
Tüm dünya için ve en başta da tabii ülkemiz için. Önemsediğinizi biliyoruz. Özellikle çok soru geliyor ve bu soruları da yanıtlıyoruz haftada bir. Bugün de arzu ederseniz sorularımızı yanıtlayalım.
Evet Mahir'cim, daha önceden ilk videomuzu yayınlamıştık. Hasta soruları ve yorumlarıyla ilgili olan videomuzdan sonra bugün de ikinci videomuzu, serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Müsaade ederseniz çok fazla beklemeden serimizin ikinci videosuna başlayalım.
Çok seviniriz hocam.
Şimdi sıra olarak sondan başa doğru gideceğim. En son videomuzdan sonra gelen soruları yanıtlayacağım. Şimdi ilk hastamız Zabih Afgan isimli hastamız. Sorusu: hocam saygılar, ben 10 gün önce bel kayması ameliyatı oldum. Ağrılarım azaldı ama tam geçmedi. Yürürken bir sıkıntı yok ama yatıp kalkarken kalçanın içerisinde bir şeyler geriliyor ve ağrı yapıyor. Normal midir? Yanıtlarsanız çok mutlu olurum. Zabih Bey, çok geçmiş olsun. Öncelikli olarak acil şifalar diliyorum. Ameliyattan sonra bu şekilde şikayetlerimizin olması çok normal. Çünkü ameliyattan önce fıtığın ya da bel kayması sonucunda kemiklerin sinirleri sıkıştırması sonrasında sinirlerimizde belli bir dereceye kadar zedelenme oluyor. Siz de zaten bu şikayetlerle doktora gidiyorsunuz. Ameliyattan sonra sinirlerimiz eski yerlerine geliyorlar. Ama eski yerlerine gelmelerine rağmen hemen tabii ki iyileşemiyorlar. Yani mevcut olan hasar devam ediyor sinirlerde. İşte sizin bu hissettiğiniz şikayetler sinirde daha önceden meydana gelen hasardan kaynaklı olan şikayetler. Tabii ki insan vücudunda herhangi bir yerde bir zedelenme olduğu zaman iyileşme belli bir zaman alıyor. Sinirlerimizin de hasarı sonrasında iyileşmesi için belli bir süre gerekmekte. İlerideki günlerde her geçen gün, gün geçtikçe daha da iyi olacağınızı söylemek istiyorum. Ben genellikle hastalarıma bu bel kayması ameliyatlarından sonra, bel fıtığı ameliyatlarından sonra her günün bir önceki günden daha iyi olacağını ifade ederim. Sizin için de aynı şeyi ifade ediyorum Zabih Bey. Çok geçmiş olsun, şifalar diliyorum.
Şimdi ikinci sorumuz, benim babam ameliyat olacak. Kist 2 mm çapında, ölüm riski var mıdır diyor. Açıkçası hani bu araknoid kist videomuzla ilgili olarak gelmiş. 2 milimetrelik araknoid kistler çok bir sıkıntı yaratmıyor bizlere. Genellikle hastalarımızı bu küçük kistler için takip ediyoruz ama eğer başka bir ameliyat olacak ise bu araknoid kist ona bir zararı olmaz yani. Başka ameliyatları güvenli olabilir. Hocam diğer hastamız Doğan Kocaklı isimli hastamız. Hocam burun için beyin tomografisi çektirdiğimde bir kitleye rastladılar. Beyin cerrahi araknoid kist dedi. Acaba MR çektirmeli miyim? %100 emin olmak için diye bir soru sormuş. Sayın Doğan Bey, tabii ki bu beyin tomografisinde bir patolojik durum gördüğümüz zaman bunu beyin MR ile teyit etmemiz gerekiyor. Beyin MR çektirmenizi öneriyorum ben. İkinci sorumuz bir ücretle ilgili. Ameliyatların ücreti, vertebroplasti ameliyatı ile ilgili Hüseyin Aydın hastamız. Bunun için internete girip devletin bu konuda belirlediği fiyatlar var Hüseyin Bey. Sağlık Uygulama Tebliği isimli. Oradan internete girip kendi hastalığınızla ilgili ameliyatı bulup oradan fiyatını öğrenebilirsiniz. Diğer hastamız karpal tünel sendromu için parafin uygulaması ile ilgili. Hastamız bizi beğendiğini ve başarılarımızın devamını söylüyor. Diğer hastamız Mustafa Kaya. Bel fıtığı ameliyatı sonrası hangi bel egzersizlerini yapmalıyız videomuzda yorum yapmış. İyi günler. Ben 3 hafta önce L5-S1'den açık ameliyat oldum. Baldırımda şiddetli uyuşukluk var. Zaman lazım deyip eve istirahate çıktım. Evde yatak istirahati sırasında 13. günde istem dışı ani yarım dönüş yaptım. Refleks işte, ağrılarım çoğaldı. Tekrar doktora gittim. MR çektirdim. Ameliyat sıvısı birikmiş, ödemi deniyor. 3 milim kadar bası yapıyor dediler. Bu sıvı kendiliğinden dağılır dendi. O zaman ağrıların geçecek dediler ve çok küçük fıtık belirli belirsiz patlamış. Şimdiki durumum yatakta biraz oluyor. Ayağa kalktım mı baldırım ve topuğumda ağrılar şiddetleniyor. 4,5 dakika sonra uyuşuklukta hala hiç geçmedi. Avusturya'dan yazıyorum. Bir akıl verirseniz şimdiden teşekkür ederim diyor. Sayın Mustafa Bey, bu konuda çok endişelenmemenizi söyleyeceğim. Avusturya'daki yaşayan yine Türk vatandaşlarına selamlarımı iletmek istiyorum. Mustafa Bey, ameliyatlardan sonra bu tür şikayetler olabiliyor. Bu nedenle hastalara ameliyattan sonra biz bir ay istirahat veriyoruz. Yani hastalar yoksa hemen ayağa kaldırıp işbaşı yapabiliriz hastalara. Çünkü hastaların şikayetleri geçiyor. Ayağa kalkıp yürüyebiliyorlar ama biz Hastalara bir ay istirahat veriyoruz. Bunun sebebi de bu tür şikayetlerin olabileceği. Ameliyat yerinde sıvı birikebilir, enfeksiyon olabilir, bu tür istenmeyen durumlarla karşılaşılabiliyor. Bunun için birazcık zamanın geçmesi lazım. O ameliyat sıvısı emildiği zaman ve orada sinirin etrafındaki yapışıklıklar zamanla oturduğu zaman siniriniz rahatlayacaktır elbet. Ama eğer şikayetleriniz birinci ayda devam ediyorsa Mustafa Bey, tekrar MR çektirmemiz gerekiyor. Ona göre bir yol, yeni bir yol çizilmesi gerekiyor. Ayrıca hastalarımızdan çok sık sorularımız geliyor. Eğer hastalarımız doktorlarıyla çözmekte zorlandıkları yahut da doktorlarına ulaşamayıp sormak istediği problemler varsa yine bizim YouTube kanalımızdan vasıtasıyla bizlere sorularını ulaştırabilirler. Biz bu soru cevap videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Bu videolarımızın sıklığını da arttıracağız. Videomuzun sonuna gelirken eğer kanalımızı beğeniyorlarsa kanalımıza abone olmalarını, sevdikleriyle paylaşmayı lütfen unutmasınlar. Sağlık ile kalın, mutlu kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.